Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video çekiyorum. Alt katta maç var. Ondan sonra yiyecekler var ama ben sizi eğlendirmek için video çekiyorum. O zaman videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar kural şu. Ne koyalım kuralı? Buldum. Ne olsun? Kız karakterlere vurmak yasak. Çünkü konseptimiz bu. Robotlara falan da vurabiliriz. Erkeklere vurabiliriz ama kız karakterlere vurmak yok. Hadi bir kardeşim. Altta maç var arkadaşlar. Türkiye'nin maçı. Bir ismini Kraliçe Ece koymuş. Hadi. Zıplama. Evet. Aldık. Devam. Bütün kutuları ben aldım şu ana kadar. Bir tane onu aldı. Hayır. Şuradaki Leon'un canı çok az. Evet. Hayır. Evet hayır. Evet hayır evet. Hayır. Evet. Evet evet. Bak şurada biri var. Oh, arkadaşım geldi. Kız karakterleri bulmak yasak. Zaten kız karakteri olmadığı için. Arkadaşlar. Neredeyse. Ben hiç kız karakteri vurmadım yani. Şu. Colt'muş. Hesaplaşma değil. Ha. dokuz yedi dört üç iki bir sıfır. Hadi. He. iki bir sıfır. Takım sayısına bakıyormuş arkadaşım saniyesi yerine. Bak şurada Ems var. Hayır. Edgar C R yedi koymuş ismini. İsmini konuşuyorum. Hadi Joy. İsmini de Joy koymuş benim takım arkadaşım. Diyor Cristiano, Kraliçe C, Bruno. Nita'yla kaldıysak ben öldüremem Nita'yı. Kanka sen Nita'yı öldürsene. Öldüremem hayır. Sen öldür lütfen. Kanka öldürsene Nita'yı. Öldür. İçeri gir. Bak şu Edgar'a vurayım. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Vuramadık Cristiano'yu.
Kraliçe bana vurma. Kraliçe değil zaten. Kaybettik arkadaşlar. İkinci sıradayız. Evet. Tahmin ettim gibi. Normal. Olabilir böyle şeyler. Üç kere ölmüş, hiç öldürememiş. Ben iki kere ölmüşüm, hiç öldürememişim arkadaşlar. Nereden erkek de öldürmemişiz. Arkadaşlar ben Dynamike'ın ustalığını almaya çalışıyorum. O yüzden Dynamike'la oynuyorum. Şimdi ikinci tura gelelim. Oo, kız karakter Lily sayılmaz arkadaşlar. Lily çünkü kız değil. Zaten Lily benim takım arkadaşımmış. O yüzden. Veya başka bir tane Lily de var. İki tane. Benim Lily'm de var. Her karakterim var benim. Rakon da olacak yakında. Hayır. O Leon değil mi? Evet. Godzilla bas. Bas bas bas. Godzilla bas. Aklıma takıldı o ye. Hayır. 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 Gelme. Şili Şili vurma bana. Şili. Kaybettik. Lütfen öldür beni. Bir şey yap. Lütfen. Lütfen. Edgar öldür hadi. Lily sen iyisin hadi öldür şu Edgar'ı diyeceğim. Çok az canı kaldı ya. Arkadaşlar bu ne? Edgar. Edgar nasıl ulti attım ben ya? Lily hadi. Hadi yaparsın Lily. Şu an hesaplaşmaya kimle kaldı? Shelly kalmamıştır inşallah. Hayır. Öldük. İkimiz de. Nasıl Edgar'sa kara maskeli. Hayır dördüncü olmuşuz arkadaşlar. Çok kötü oldu. Zaten beş takım vardı. beş kupa gitti. Hmm. Ve bakalım bir tane ustalığına. Oo yakında alırız. Çok uğraşsam alırım ben. Neredeyse yarısına gelmişim. Evet yarısına gelmişim neredeyse. Biraz daha çalışsam şey kalır falan. O zaman üçüncü tura girelim.
Arkadaşlar böyle aralarda şu alttaki yazıları okuyun. Ben de öyle canım sıkılmadan geliyorum. Hadi. Evak, Ales, Mat, bir bot. Yine Edgar takım arkadaşım. Yine Colt. Daha oyun başlamadı ya. Niye öldürüyorsun arkadaşım ya? Colt'cum, Colt'cum. Koltuk altı. Koltuk altı gibi. Aklıma o geliyor ya, sapık sancaklarını şimdi. Bitti. Evet. Ben de üç, onda iki. Hadi. Kardeşim ya. Kardeşim bir vurma ya. Konuşamadım ya. Levrek. Hamsi. Hayır olamaz mı? Kesin şu gol yedik arkadaşlar. Alt kattan sesler geliyor. Kötü sesler. Edgar Ka Karju yok. Ona. Adamın ismi var. Biz kız karakterleri vuramıyorduk değil mi? Şu an vurmadık. Dynamike kız değil. O yüzden vurabiliriz. Kim var orada? Dynamike. Hayır. Ulti attım, o da bana ulti attı. Öyle yine dördüncü olmuşuz arkadaşlar. Dördüncü tur değil mi? Şimdi beşinci tura giriyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu evet. Doğru diyor. Hep doğru diyor attık hepsi. on kişi tam. Haftada yüklendi. Ee, kız Kit de sayılmaz. O da kedi zaten. Edgar erkek evet. Oraya niye atıyorum? Buraya at. Oraya yapacak. Piper. Piper bana vurma. Bak şurada biri var. Kim? İnşallah kız değildir. Evet. Emir'i öldürmüş. Kit. Kit kit kit. Kit'e kit. Ama Kit'in kostümünde kovboy bile yazıyor. Hayır hayır. Kız karakterlere şey yapamıyorduk. Neden kız derseniz cevabı yok. Çünkü bulamadım.
Dur, ben buraya giremiyorum işte. Hangi karakter çıkacağını bilmiyorum. Dynamike'da dim bir girerse vuramıyor. Hayır hayır. Hem Dynamike hem de şey. Hayır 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 hayır. Adı kız karakter değil mi? Arkadaşlar geçmiş olsun. Neyse bu turu da yapalım. Bitirelim. Arkadaşım gelsin. Döneyim böyle de oyun algılamasın öyle. Hadi. Arkadaşım gel şurada pusalım ya. Pusalım pusalım. Ben bekleyeyim o zaman. Sen git. Ölecek şimdi. Öldük. Ölmedik. Jesse beni sinirlendirme. Jesse'yi öldürdük şimdi. Hayır. Edgar öldürdü beni arkadaşlar. Üçüncü olmuşuz, sıfır kupa. Evet arkadaşlar, bu son turdu. Yeni bir şey gelmiş. Onu da göstereyim, sonra videoyu kapatacağım. Ögenin ne gelmiş? On iki de almışız. Dur gireyim. Gir. Evet. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videoda belki kostüm alırım. Onu da gösteririm. Bilmiyorum. Bay bay.